Mental sağlamlık genelde yanlış anlaşılıyor. Sanki bazı insanlar doğuştan güçlü, bazıları zayıfmış gibi konuşuluyor. Bu doğru değil. Mental sağlamlık bir kişilik özelliği değil, bir sistemin sonucudur. Önce şunu netleştirelim. Mental olarak sağlam olmak sürekli iyi hissetmek değildir. Üzülmemek, sinirlenmemek, yorulmamak değildir. Sağlam zihin bu durumlar geldiğinde dağılmamayı başarabilen zihindir. Birinci temel, uyku. Uyku bozuksa zihin bozuk çalışır. Nörobilim çok net. Uykusuz kaldığında beynin ön kontrol merkezi yani prefrontal korteks zayıflar. Duyguları yöneten amigdala ise daha agresif çalışır. Sonuç şudur. Normalde tolere edebileceğin şeyler batmaya başlar. Küçük problemler büyük tehdit gibi hissedilir. Bu zayıflık değil, biyoloji. İkinci temel, kontrollü stres. Zihni güçlü yapan şey konfor değildir. Tam tersine kontrollü zorluktur. Düzenli fiziksel zorlanma, ağırlık çalışmak, koşmak, soğuk, tempo bedene şu mesajı verir: Stres var ama hayattayım. Bu tekrarlandıkça sinir sistemi öğrenir. Her zorlanma alarm değildir. Hiç zorlanmayan zihin ilk darbede dağılır. Üçüncü temel, duyguyla özdeşleşmemek. Sağlam zihin duygusuz değildir ama duyguyla kendini karıştırmaz. Öfkeliyim demekle şu an öfke var demek arasında büyük bir fark vardır. Birincisi kimliktir, ikincisi gözlemdir. Psikolojide buna bilişsel ayrışma denir. Duyguyu yaşarsın ama direksiyonu ona vermezsin. Dördüncü temel, karar sayısını azaltmak. Zihin en çok düşünmekten değil, karar vermekten yorulur. Ne zaman çalışacağın, ne yiyeceğin, ne yapacağın belliyse irade korunur. Bu yüzden disiplinli görünen insanlar daha güçlü oldukları için değil, daha az karar verdikleri için tutarlıdır. Mental sağlamlık burada başlar. Beşinci temel, kontrol alanını daraltmak. Zihin kontrol edemediği şeye sürekli maruz kalırsa kendini tehdit altında hisseder. Sürekli haber, sosyal medya, başkalarının hayatları, tartışmalar. Bunların çoğu senin etki alanının dışındadır. Maruziyeti azaltmak kaçış değil, sinir sistemini korumaktır. Altıncı temel, anlamlı yük. Tamamen rahat bir hayat zihni güçlendirmez, zihni çürütür. Psikiyatrist Viktor Frankl'ın tespiti nettir. İnsan acıya değil, anlamsızlığa dayanamaz. Zor ama anlamlı bir sorumluluk zihni ayakta tutar. Yük varsa ama anlam yoksa tükenmişlik. Anlam varsa yük taşınabilir. Son olarak kendinle net konuşmak. Zihni en çok yoran şey belirsizliktir. İç ses net değilse kaos başlar. Ne yapıyorum? Neden yapıyorum? Bugün benden ne bekleniyor? Bu sorulara net cevap yoksa mental sağlamlık olmaz. Mental sağlamlık pozitif düşünmek değildir. Gaza gelmek değildir. Motivasyon hiç değildir. Uyku, beden, sınırlar, karar sistemi ve anlam birlikte çalışıyorsa zihin dayanıklıdır. Biri eksikse diğerleri uzun süre taşıyamaz. Dinlediğin için teşekkür ederim. Faydalı bulduysan videoyu beğenebilir ve abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.